Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Her abone 1 TL biriktiriyorum ve biriken parayı ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her biriken parayı ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum ve biriken parayı ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Her abone olana 1 TL biriken ve biriken paraya ihtiyacı olan birine veriyorum. Her abone 1 TL biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar. Abone olan abone oldum diye yazsın. Ne? Her aboneye 1 TL atıyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum.
Yeni gelene hoş geldin. Abone olana bir TL biriktiriyorum. Biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum arkadaşlar. Abone oldum diye yazanlara 1 TL bırakıyorum buraya. Hadi arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum ve bu biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum. Biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum. Hoş geldiniz Zaydon. Her abone 1 TL biriktiriyorum. Biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. 26 kişiyiz arkadaşlar. Haydi destek lütfen. Her abone 1 TL biriktiriyorum. Biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, 30 kişiyiz. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum. Biriken parayı ihtiyacı olan birisine veriyorum. Aleyküm selam Salih. Her aboneye 1 TL biriktiriyorum Salih. Bu biriken parayı ihtiyacı olan birisine veriyorum. Yani durumu olmayan birisi, çocuk olsun, yaşlı olsun ya kadın olsun, onlara bu parayı veriyorum ya da bir ürün veriyorum buradan. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Abone olan abone oldum diye yazabilir mi lütfen? Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, abone olana abone oldum diye yazabilir mi? Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Arkadaşlar, ben YouTuber'ım. Yani çok şükür durumum da iyi. Yani sizin katkılarınızla bir ihtiyacı olan birisine bu parayı vermek istiyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Haydi arkadaşlar. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken para ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum.
Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken para ihtiyacı olan birisine veriyorum. Bana abone olup yorumlarda abone oldum diye yazanlara para biriktiriyorum ve bu paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Aleyküm selam Elif. Bana abone olursan 1 TL biriktireceğim ve bu biriken paraya ihtiyacı olan birisine vereceğim Elif. Abone oldun mu? Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi veriyorum, bekliyorum. Arkadaşlar hadi destek verin arkadaşlar. Elif abone oldun mu? Olduysan ya, abone oldum diye yazabilir misin? Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Her abone 1 TL biriktiriyorum, biriken paraya ihtiyacı olan birisine veriyorum. Hadi arkadaşlar, yayın çok düşük. Bana destek verir misiniz? Ne alacaksın? 4 TL'm var. Gelmiyor.
Bir tane sakızı vardır.
Bak orada kinetik sakızlar var. Onlar iki tane geliyor onlar. Tamam, kapıyı kapat. Sağ ol, teşekkürler.
Kapıyı kapatsana güzel. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Destek vereceğiniz yok. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.